Da bomba.
Senin bir tane demir erişkilin vardı evde.
Bomba gibi çalışıyor laternası.
Ne burada? Burada işte aldı.
4 tane mum koyma yeri var.
Katalin miydi?
Güzel bir saat arkadaşlar.
Bilardo takımlarını.
Özgür abi kurmalı mı yine pilli mi bu?
Biri bu. Biri bu.
Laterna kurmalı, diğeri kuvars sarkaçlı.
Onları ben 3 sene önce 150 liradan toptan kendim yaptım.
Var mıdır arkadaşlar 150 lirası?
Malzemesi de benden.
Laternası muhteşem güzel.
Malzemesini ben gönderdim. 150 liradan sadece işçiliğini yaptım.
Çekmece açtım laterna.
Arkadan da kurmalı arkadaşlar.
Burada doğru.
Laternasını buradan kuruyorsunuz. Elektronik değil yani.
Halil abi.
Var mıdır 150 lirası?
Evladı gelip onlar.
Yakın bir teklif var mıdır arkadaşlar? 150'ye yakın bir teklif olan var mıdır?
Bunların sevincini yaşarken onu kaçırdım.
100 geldi. Arkadaşlar laternalı. Laternası da çok güzel yani.
Daha bu yatırım varsa daha üst düzey mallar da var.
Artı önden sarkaç modeli. 4 tane de mum koyma yeri var. Eder bir fiyat arkadaşlar.
Demek ki yapılırken ha.
100 geldi. Üstü teklif olan var mıdır arkadaşlar?
Kendi aldığım
Bu ne kadar abi?
Üstü bir teklif olan var mıdır?
Yok.
Biraz daha canlanırsanız herhalde ortayı bulacağız galiba.
Aynı abi 120.
120 varsa aç abi.
Var mı 120'miz?
Yani bugün için.
100 lira kendi aldığım para var.
110 geldi arkadaşlar.
Mezatta kaça kaldı o?
120 gelsen açalım diyorlar.
100 abi.
Ürünü kaçırmayın.
Tamam.
Nadir bir parça. Var mıdır 120 lirası? Var mıdır 120'si?
Şuna da bir şey yap galiba.
Al sat Sefer abi.
Yok ya, aç sen.
Ben sana maliyetini
Yok fark etmez.
Aç abi, aç aç aç
söyledim.
Alsat da yaparız.
aç aç
Önemli değil yani.
Ama bu da son olsun,
Sefer abi.
Ağır malzeme olsa alsat yaparız.
ne bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar 110 geldi. Ben açtım dedi. Mezat ola hayrola dedi.
Tamam abi.
Ben 120 arıyorum. 120 yoksa 110'a satarım satıyorum.
Ödemeyi nerede yapıyoruz?
Sat.
Birini burada yapıyorsun, birini de mezatta yapıyorsun. Sonunda yaparsın.
120 yoksa 110'a satarım satıyorum. Sat. Sat. Sattım.
Tamam abi. Benim teklifim var.
Güzel bir ürün.
Ben sağdaki, sen soldaki.
Boyun kısmında küçük bir sıkıntısı var. Oraya küçük bir fular siyah bir bez bağlanabilir.
Ben gözlük takıyorum ya onun için.
Doğru. <laughs> Ne istiyorsun sen?
İstediğimiz fiyat 1000 lira, pardon 10 liradan açıyoruz.
Hı?
Deme ya. Arkadaşlar normal istediğimiz fiyat 1000 lira diyor. Biz 10 liradan açıyoruz diyor. Var mıdır 10 lirası?
15 o zaman, 15.
20.
15 mi geldi? 20 geldi, ben 30 arıyorum.
50'si geldi abi. 50.
50 duydum, 60 arıyorum. 60 yoksa 50'ye satarım satıyorum.
Var 60.
Sat. 60 geldi, 70 arıyorum. 70 yoksa 60'a satarım satıyorum. Sat. <coughs> Allah bu videomu ben şey yapamayacağım. Kaçıramayacağım.
Elleme.
He?
Bizim Laurel ve Hardy'yiz biz.
Öyle mi?
O zaman burası sana emanet.
Herkes bize öyle diyor ya, ondan alıyoruz.
Ben bir yukarı çıkıyorum.
Ha, tamam o zaman peyver.
<laughs> Satmak için değil.
Anladım. Evet arkadaşlar 70 yoksa 60'a.
Abi Denizli'ye getirdik biz onu ya.
Vallahi benim de alasım var da ondan. Olsun gene biz de ufak bir kapışalım abi. 70 var benden, 80 arıyorum.
80.
80 duydum, 90 arıyorum. 90 yoksa 80'e satarım satıyorum. Sat. 90 yoksa 80'e satarım satıyorum. 90 gel.
Kimden geldi? Senden mi?
Yok benden gelmedi. Vallahi bu sefer benden gelmedi.
Kaçtayız abi? 100.
90 liradayız. 100 geldi, 110 arıyorum. 110 yoksa 100'e satarım satıyorum. Sat. 110 yoksa 100'e satarım satıyorum. Sat, sat, sattım.
İyi, hayırlı.
Çok güzel malzeme. Bu eski mangalımıza bir 50 lirası var mıdır? Eski güzel bir mangal. Eksiği gediği görünmüyor. Altında delik de görünmüyor. Güzel bir mangalımız var. Var mıdır 50 lirası? Yoksa çekiyorum. Çek.
Bir teklif olan var mıdır arkadaşlar?
20 var 20.
20 geldi, 30 geldi. <coughs> Talip düşürmüyor ama bakalım hayırlı çıkarsın inşallah.
Aç abi aç.
50 istendi, ben 30 buldum, 40 arıyorum arkadaşlar. Aç dedi, ben 40 lirasını arıyorum. 30 buldum, 40 lirasını arıyorum. Şu anda bedavanın bedavasındayım. Güzel eski bir mangaldayım. 10 lirayla boyadığınız zaman pırıl pırıl ışıl ışıl güzel bir çingen mangalı olur. 40 arıyorum, 30 buldum, 40'ını arıyorum. Yoksa 30'a satarım, satıyorum. Sat. Yok mu arkadaşlar 40 lirası? 40 geldi, ben 50 arıyorum. 50 yoksa 40'a satarım, satıyorum. Sat. 50 yoksa 40'a bedavanın bedavasına satarım. Kondisyonu çok düşük olanları gördük. Ama bunun kondisyonu gerçekten iyi. 50 yoksa 40'a satarım, satıyorum.
Dengizde niye yok o kültür?
Sat, sat, sat. Sattım. Gerçekten mezata kulak verin.
Bak bakalım.
Güzel ürünler var, kaçırmayın.
Şuna bir şey yapalım.
110 yoksa 100'e satarım, satıyorum. Sat.
Sen kendi tesbihini de gösterir misin?
Bedava bir fiyata. Mekanizma elektronik mekanizma ama malzeme alüminyum.
Bak mesela.
Yani bakalit değil.
Ya bak şu da benim kendi tesbihim abi. Bu
110 yoksa 100'e satarım, satıyorum.
O da mı aynı malzeme?
Sat. 110 yoksa 110 yoksa bedavaya satarım, satıyorum.
On numara. Bu da benim tesbihim abi.
Sat.
Ucunun ben bilerek çalıştım.
Kaçırıyorsunuz. Sat.
Bu ağır yani biraz.
Tım. Pırıl pırıl tertemiz çil kondisyonda, piyasa fiyatları 150 lira. 70 geldi, 80 arıyorum.
80 var.
80 duydum ben, 90 arıyorum. 90 yoksa 80'e satarım, satıyorum. Sat.
İkisine 150.
Pırıl pırıl arkadaşlar.
İkisine o kırmızıyla.
Bu da Peter.
He. Yürüsün mezat ya. Yengem burada.
İkisine birden dedi. 150 geldi abi.
160.
160 arıyoruz.
170.
160 bulduk.
80.
180 buldum.
90.
90 geldi.
Benim de kolay gelsin.
İkisine birlikte ben 200 arıyorum.
Sağ ol canım.
200 yoksa
Şöyle inceleyebilir miyim?
Bir de şunu
190'a satarım.
Tabii tabii.
ekleyelim. Bunu ben alırım zaten.
İstediğin tespihe bakarsın.
Çalışıyorum. Tek kurmalı.
Tek kurmalı çalışır vaziyette iki tane bunu da ilave ettik.
Abi saniyeler sorunsuz iade alırım.
Efendim?
Sıkıntısız yani. Hepsi çalışıyor.
Yok, benim eleştirdiğim şu an burada yok.
İkisine birden ben sadece 200 liradayım.
Bendekilerin hepsi üst düzey.
210 arıyorum. 210 yoksa 200'e satarım, satıyorum.
Üst düzey yani. Öyle.
Sat.
Evet.
210 yoksa ikisine birden satarım, satıyorum.
Yani bu sıkmalardan, ateşlerden isteyince de değiştirebilirsin yani.
Sat, sat, sattım.
O özellik.
20 yoksa 10'a satarım, satıyorum.
Güveniyoruz mal.
Sat. 20 duydum ben. 30 arıyorum. 30 yoksa 20'ye.
Evet.
30 geldi. 35 geldi.
40, 40.
40 geldi. 50 arıyorum. 50 yoksa 40'a. 45 geldi. 50 arıyorum. 50 yoksa 45'e satarım, satıyorum. Sat. Sat. Sattım. Sultan Havan'ın bedavasına satarım, satıyorum. Sat. 60 yoksa 50'ye. Yoksa satıyorum. Sattım. Üstüne de yazılmış Costa Fortuna. Ne istiyoruz?
50 TL abi.
50 TL. Arkadaşlar bizim istediğimiz fiyat sadece 50 lira. 50 lira. Var mıdır 50 lirası? Güzel bir ürün. Ağır, etli, ahşap kaydı üzerinde. Muhteşem güzel. İstediğimiz fiyat sadece 50 lira. Var mıdır 50 lirası?
Materyali nedir?
Büyük bir ihtimalle kurşun gibi gördüm Tevfik abi.
Abi sert ama ya.
Ağır çünkü etli.
Var 50 lirası.
50 geldi, ben 60 arıyorum.
Ağır.
Mezatını başlattık arkadaşlar. Ürün temiz, kondisyonu da temiz. 60 arıyorum. 60 bulamazsam 50'ye satarım, satıyorum. Sat! Sat! Sattım.
Allah Allah ya.
30 geldi, 40 arıyorum.
Allah.
50. 60.
50 geldi, 60 geldi. Arkadaşlar muhteşem güzel. Gerçekten eski yüzükler. Harbiden eski yüzükler güzel.
Bir deneyelim dedik yani.
Bir deneme yapıyor ustam şu anda.
Bakalım badanaj yapmazsa devam edeceğiz.
Patinaj yapmazsa diyor devam edeceğiz diyor.
Badanaj yaparsa gümüşçüye götürüp burada satarız.
Biz sadece kaç paradayız? 50 lirada mıyız?
Taş parası değil.
60 lira geldi, ben 70 arıyorum. 70 yoksa 70 duydum, 80 arıyorum. 80 yoksa 70'e bedavanın bedavasına 450 lira gümüşçüdeki fiyatı arkadaşlar. 80 duydum, ben 90 arıyorum. 90 yoksa 80'e satarım, satıyorum.
Var.
Sat. 90 duydum, 100 arıyorum. 100 yoksa 90'a bedavanın bedavasına satarım, satıyorum. Sat. Vallahi mı? Çok zarar ediyorum diyor usta.
Başka satmam.
100 geldi, 110 arıyorum. 110 yoksa 100'e satarım, satıyorum. Sat. Bedava. 13,5 gram arkadaşlar. 13,5 gram. Evet, buradayı bile yakalayamadık yani. Burada fiyatını şu anda yakalayamadık.
Arkadaşlar bir gümüşçü de 300'den aşağıya alamaz.
Aynen, aynen abi.
Biz mezat olsun diyoruz ama. Evet. Hakikaten bedava rakamlar.
Vallahi bedava.
Ne o?
Hurdasını fiyatını şu anda yakalayamadık
Taşı ne abi?
Mithat abi nereye kaçıyor?
ya. 13,5 gram terazide çekildi.
Taşı damla mı?
Evet.
Damlak yere bak.
Evet arkadaşlar.
Bakabilir miyim?
Bak bak.
Kapat ya.
Bir bak abi bakayım.
Ne güzel yürüyordu.
Mithat abi nereye gidiyorsun?
Sarı da hani rengi falan var.
Kapattık.
Arkadaşlar biz sadece 100 liradayız. Vallahi hurda parasında bile değiliz.
Ne geldi abi?
100 lira da abi.
110.
110 geldi, 120 arıyorum. Güzel ürün.
120.
120 yoksa 110'a satarım.
120 geldi.
120 duydum.
125.
130, 125 geldi.
5'i kaldırdık, 5'i kaldırdık 100'den sonra.
130 arıyorum.
130.
130 duydum. 140 arıyorum. 140 yoksa 130'a satarım, satıyorum. Sat.
130 burada dayı.
Ramazan abi 130'dayız, buradayız.
Hurda fiyatını yakaladık. Hurda fiyatını yakaladık. 140 yoksa 130'a satarım, satıyorum. Sat.
140.
140 duydum, 150 arıyorum. Valla benim dayıoğlu geçen gün bir yüzük almış 13,5 gram.
150. 150 geldi.
13,5 gram yüzük almış, 450 milyon lira para vermiş gümüşçüye. 150 geldi, 160 arıyorum. 160 yoksa 150'ye satarım, satıyorum. Sat. 160 yoksa var 160, 170 arıyorum.
Var 160.
170 yoksa 160'a satarım, satıyorum.
Var mı?
Sat. Sat. Sattım.
Ramazan abi.
Her tarafı da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de işlemesi üzerinde mevcut arkadaşlar. Bedava bir fiyattayım.
Orijinal.
80 arıyorum. 70'teyim, 80 arıyorum. 80 yoksa 70'e satarım, satıyorum. Sat. 80 duydum. Pırıl pırıl arkadaşlar. Kalayını 50 lira yapıyorlar. Pırıl pırıl diyoruz. 80 duydum, 90 arıyorum. 90 yoksa 80'e satarım, satıyorum. 90 duydum, 100 arıyorum. 100 eder abi. Eder.
Aynen ya.
95 geldi, 100 arıyorum. 100 yoksa 95'e satarım, satıyorum. Sat.
100 yoksa 95'e bedavanın bedavasını arkadaşlar. Satarım, satıyorum. Sat! Sat! Sattım. 10 lira istiyoruz. Var mı 10 lirası? 10 geldi, 20 arıyorum. 20 duydum, 30 arıyorum. 30 yoksa 20'ye satarım, satıyorum. Sat! Arkadaşlar camı sadece
Var 30 var.
Bunu tut.
20 lira. Çünkü bu nadir bulunan ürünlerden 7 numara.
Uğraşmayın.
30.
30 geldi, 40 arıyorum. 40 yoksa 30'a satarım. 40 duydum, 50 arıyorum. 50 yoksa 40'a satarım, satıyorum. Sat! 50 yoksa 40'a son kez söylüyorum. Yoksa satıyorum. Sat!
Arkadaşlar korkmayın, verin.
Tüm.
Canı sağ olsun. İndir.
Eyvallah arkadaşlar. 19 tane kaldı. Bir tanesi Zula'ya girdi. Evet arkadaşlar. Ne istiyoruz?
Vur. Kutuyla beraber.
10 lira istiyoruz arkadaşlar.
Var.
Kutusu da muhteşem güzel. Bak, sergileyemiyorum ama tespitler gerçekten güzel arkadaşlar.
20.
Şöyle
30.
50.
şöyle yapayım. 50 geldi, ben 60 arıyorum.
50 geldi.
60.
Mavi olanlar da var içinde. 60 liradayım, 70 arıyorum. 70 yoksa 60'a satarım, satıyorum. Sat, kutu işi bozdu arkadaşlar. Tespitler.
Dur, ha, kutu aslında daha değerli.
Sen 20 tane dedin ama burada 10 tane tespit yok ya.
Hayır var daha dibinde de var.
Değil mi? Arkadaşlar Şahin bizi kandırdı, yalan söyledi.
Şu kutu zaten.
Bana 20 tane dedi.
Ya, <laughs> 10 tane yok orada ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var arkadaşlar. 8. Şahin yalan söyledi. Bir de kutu var.
Hayat.
9 arkadaşlar. Bir tane bir de biz Zula yaptık.
Kolundaki giriyor mu abi? Kolundaki kalıyor mu?
Ara yerde.
Hayır, yok.
9 tespit bir kutu var arkadaşlar.
Ona kadar sayabiliyor.
Kaç liradayız?
O zaman ona düştü.
10 liraya düştü abi. Açalım mı 10 lira?
Canı sağ olsun yani.
10. Aç aç 10 10.
Var mı 10 lirası? 10 geldi, ben 20 arıyorum.
20.
20 duydum, 30 arıyorum.
40.
40 duydum, 50 arıyorum. 50 yoksa 40'a satarım, satıyorum. Sat. 50 yoksa 40'a satarım, satıyorum.
Şahin kâra bak.
Sat. Sat. Sattım. Allah Şahin bir saymadan verseydik adam var ya. Gece arardı. El kamerası eski arkadaşlar. Ürün çift kondisyonda, ne istiyoruz hocam? 400 lirası var mıdır arkadaşlar? Muhteşem güzel bir ürün. El kamerası, daha doğrusu böyle gizli kamera gibi. Kaseti de var. Yani çok aykırı, çok farklı bir model arkadaşlar. Değişik, çok eski. Evet, kapak açılıyor. Evet, var mıdır arkadaşlar 400 lirası?
Konya.
Vallahi çok aykırı, çok farklı. Konya geldi. Konya geldi. Bir el kamerası. Yani daha öncelerin ajan kamerası gibi de diyebiliriz.
Konya'nın olduğunu biliyor değil mi abi?
Burmalı bir model. He?
Konya'nın olduğunu biliyor değil mi abi?
Konya yarısı 200 yapacak.
Ha yani.
Afyon ne? 10 lira mı geçmişi?
Hocam dedi ki ben 300 aldım dedi.
Yani Kayseri'nin tabii.
Var mı arkadaşlar 300 lirası? Aldığım fiyatı açacağım dedi.
Vurmalı.
Abi onu biz başlattık.
Var mı üstü teklif, çekiyoruz arkadaşlar. Çek. 500'e yakını bir teklif yoksa çekiyoruz. Çek. Vallahi süper malzeme. Ürün.
Deprem var mı?
Yok, büyük ihtimalle yok.
Var 100 abi.
100 geldi. Açtım dedi 100 liraya geldi. Ben açtım dedi 100 lirası. Var mıdır 110 lirası? Yoksa 110 100'e satarım satıyorum. Sat. 110 yoksa 100'e satarım satıyorum. Sat. Sat. Sattım. Güzeldi. Hayırlı olsun. Yaşar Kemal. Arıyorum. 170 yoksa 160'a satarım. 170 geldi, 180 arıyorum.
Ayva.
Yoksa satıyorum. Sat. 180 yoksa 170'e bedavanın bedavasına satarım satıyorum.
Ben bir kere peygamber.
Sat. Sat. Sattım. Arkadaşlar gördüğüm son günlerdeki en temiz telefondu. Tevfik abi muhteşem güzel bir yorum. Pırıl.